Operatör Doktor Erkam Tülübaş'ı ağırlıyoruz. Obezite cerrahi. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Konumuz obezite ve tüp mide balonu. Öncelikle çağımızın gerçekten önemli sorunlarından biri obezite.
Evet.
Sebepleri nelerdir diye dinleyelim sizden.
Evet. Yani obezite aslında son dönemde toplumun yeme alışkanlıkları, son dönemdeki pandeminin etkisi, hareketsizlik ve ihtiyaçtan fazla alınan kalori miktarı bize obezite olarak yansımakta maalesef. Yani obezite artık çağımızın hastalığı. Gerçekten hastalık. İlk başta sadece kozmetik amaçlı mı gibi düşünülüyordu ama artık herkes hastalık olduğunu ve Covid döneminde de Covid'e nasıl negatif anlamda etkisinin olduğunu ve en çok etkilenen grubun obez grubu olduğu net olarak kanıtlandı. O yüzden çok daha üzerinde düşünülmesi gereken, durulması gereken ve tedavi edilmesi gereken bir durum olduğu ortaya kondu.
Dünyada yaşanan bir sıkıntı aslında obezite eğilimi.
Evet.
Türkiye'de de çok da arttı. Bu pandemi sürecinde de çok arttı. Tabii diyetler, bir takım egzersizler, programlar veriliyor.
Evet.
Ve bununla ilgili tabii tedaviler de var. Yani mide tüpleri, işte mide botoksları falan birçok uygulamalar var. Ya da lipolizler, ameliyatlar.
Evet, evet.
Ve mide balonu. Şimdi ben bunu daha önce de hocam duymuştum.
Evet.
Biraz araştırdım. Çok hoşuma gitti bu mekanizma.
Evet.
Burada bir takım aparatlarımız var.
Tabii.
Öncelikle bu mide balonu nedir? Nasıl uygulanıyor? Bir giriş yapalım.
Tabii. Şimdi öncelikle kimlere uygulayacağız? Ondan çok kısa bahsedeyim isterseniz.
Evet. Evet. Kimlere uygulayabileceğiz?
Mide balonları vücut kitle endeksi 27 ile 40 arasındaki hastalar en ideal hasta grubu. Bu gruba uygularsak eğer gerçekten çok güzel sonuçlar elde ediliyor. Hastanın vücut kitle endeksi 40'ın üstünde, yani morbid obezite cerrahi aşamasında ise o şartta her zaman için birinci tercihimiz cerrahi zaten.
Cerrahi.
Ama hasta ameliyat olmak istemiyor veyahut da yandaş hastalıkları nedeniyle ameliyat olmaya engel bir durum varsa o şartta balonları tekrar tercih edebiliyoruz. Mide balonları çok eski aslında, yaklaşık bir 35-40 yıldır uygulanan yöntemler.
Evet.
Ama bugün size daha çok bahsedeceğimiz bu yutulabilir balon daha yeni nesil bir balon
Yeni nesil.
Hı hı.
ve çok daha rahat uygulanan bir balon türü. Ondan bahsedeceğim size.
Hocam mesela ikisi arasındaki farkı ve nasıl uygulanıyor? Hani bu kolaylığını sağlayan etkenler nelerdir dinleyelim.
Evet. Nelerdir? Şimdi normal klasik balonları da uyguluyoruz.
Hı hı.
Bunları da, ama aralarındaki konfor farkı, uygulama farkı hakikaten uygulanıyor.
Şimdi ikisi de hala uygulanıyor. Öbür sistem de uygulanıyor. Ama mesela neden hala eski sistem uygulanıyor yenisi varken o zaman onu sorabilirim size.
Kesinlikle. O biraz hastanın tercihi de oluyor, doktorun tercihi de oluyor. Mesela biz bunda kapsül şeklinde bir balonumuz var elimizde. Bu kapsül şeklinde olan balonu yutturmak istiyoruz. Ve çok daha rahat yutuluyor, onu da söyleyeyim. Çok fazla sayıda hasta uyguladığımız için çok net konuşuyorum. Bu ağızda tükürükle temas ettikten sonra ciddi anlamda yumuşuyor ve kaygan bir hale geliyor. Çok rahatlıkla yutuluyor.
1 gramlık bir C vitamini gibi ya da antibiyotik gibi büyüklüğünde.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Ama onun dışında bazen hasta ben hiçbir şey duymak istemiyorum, görmek istemiyorum, anestezi eşliğinde yapmak istiyorum diyenler de var. Onlara da normal balonları hala uyguluyoruz.
Bu balonda endoskopiye gerek kalmayacak, herhangi bir anestezi almaz gerekmeyecek ve çıkarılması da gerekmeyecek. En büyük avantajı bu olacak. Bu eriyen şeklinde bir balon. Bu balonu kapsül formunda yuttuktan sonra, hayır hayır, normal bu şekilde aynen öyle.
Hocam onda narkoz alınmıyor değil mi? Yok, yutuyor, böyle normal konuşuyorsun.
Yani hastalarımız bize normal muayeneye, sohbete geldikten sonra tabii bir takım değerlendirme kriterlerimiz var, onu net söyleyeyim. Hastanın uygun olduğunu değerlendirdikten sonra, evet, onu da söyleyeyim.
Nedir mesela? Onlar da çok önemli. O kriterler nelerdir?
Şimdi mide balonu uygulanmak istediğimiz hastaların bir defa yeme alışkanlıklarının uygun olması gerekiyor. Onu net olarak söyleyelim. Şimdi çok yemek yiyorsa hakikaten balonlar güzel bizim için. Ama çok fazla alkol tüketiyorsa veya çok fazla kola tüketiyorsa veya sadece ben çikolata cips yiyorum diyorsa çok fazla balondan fayda görmeyeceklerdir.
Neden hocam?
Neden? Çünkü balonlar midemizin içinde yer kaplıyorlar bunlar. Midenizin yaklaşık yarısını veyahut da üçte birini kaplar. Sizin daha az yemek yiyerek daha çabuk doymanıza yardımcı olur.
Evet.
Ama siz sürekli sıvı formda ve yüksek kalorili gıda alıyorsanız bu balonun etrafından o gıdalar geçecektir bağırsağınıza ve siz yine kaloriyi almış olacaksınız. Balon maalesef sıvı olan bir gıdanın ileriye geçişini engelleyemiyor.
Kalorili sıvı şeyler çok etki ediyor.
Aynen öyle, aynen öyle.
Tabii de sıcak çikolata içtim falan hiçbir faydası olmaz balonun.
Doğru.
Aynen öyle.
Yani aynen.
Balondan sonra şerbet içen hastamız var.
Evet.
Aa.
Kendisi söylüyor, şerbet içtim hocam diyor. O yüzden ben kilo veremedim diye. Tatlı yemedim ama şerbet her gün, istisnasız her gün şerbet içen
Her gün mü kaç öğün içiyormuş o şey? Aa, alışkan, şekerli şeker.
Osmanlı şerbeti.
hastamız var. Evet, <laughs> yani bu tür durumlarda maalesef etkili olmaz. Yani burada tüp mide ameliyatı yapsanız da etkili olmaz. Onu da söyleyeyim. Bu sadece balona has bir şey değil.
Peki şunu merak ediyorum hocam, kusura bakmayın. Mesela şimdi kilo vermek tabii ki hepimizin, yani kilolu kişilerin en büyük isteklerinden birisi ve bu da çok kolay bir yöntem.
Evet. Evet.
Diyetle veremediği kiloyu bunu kısa sürede verebilir diye düşünüyorum. Ama mesela bir takım kilo oranı ile ilgili kıstaslarınız var mı bu operasyonu yapmak için?
Aynen öyle. Aynen. Var, var.
Şimdi her canı isteyen de ben de kilo vereyim bunu yapın bana diyebilir.
Yok. Yani çok net söyleyeyim, yani çok ciddi anlamda danışanımız var bu konuyla ilgili. Yani uygulamaya çevirdiğimiz, konuşup uygulamaya çevirdiğimiz %10-15 civarındadır. Çünkü herkes gerçekten istiyor ve çok çabuk şekilde kilo vermek istiyor.
Evet. Evet.
Ama biz çok seçerek gerçekten uygun olduğunu düşündüğümüz, kilo vereceğini, verebileceğini düşündüğümüz hastalara uyguluyoruz. Ve bu şekilde de şu an %90'ın üzerinde bir başarı oranımız var. Oldukça güzel, keyifli giden bir süreç.
Bu yutulabilir balonları alıyoruz. Bunun aslında yeni nesil olmasının avantajlarından biri hem takip edilebilir olması hem de kişilere daha kolay bir şekilde uygulanabilmesi ve kilo takibi.
Evet. Evet.
Burada bunu nasıl sağlayabiliyorsunuz? Kişiyle, danışanla hangi sıklıkla görüşüyorsunuz?
Evet. Şimdi ilave olarak da yan etkileri de çok daha az. Onu da eklemiş olayım.
Az. Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Hastamıza biz balonu uyguladıktan sonra biz hastalarımızın hepsini düzenli olarak diyetisyen takibini alıyoruz mutlaka.
Evet. Evet.
Burada en büyük yardımcılarımızdan bir tanesi bu akıllı tartı.
Evet.
Bu Balonun uygulaması var. Telefonunuza indiriyorsunuz.
Evet.
Bu telefonla birlikte tartınız eşleşiyor.
Evet.
Siz il dışından da, yurt dışından da gelseniz veyahut İstanbul içindesiniz ama gelemiyorsunuz, vaktiniz yok.
Evet.
Buradaki verileri bize gönderdiğiniz anda, çünkü kas yağ ölçüm yapan bir cihaz bu.
Evet.
Aynen öyle. Çünkü bizim amacımız size yağ kaybettirmek. Obezitedeki bizim amacımız fazla olan yağı kaybettirmek. Kas kaybettirmeden yağ kaybetmemiz gerekiyor. Bu tartı da bizim o işimize yarayacak. Siz bize ben 100 kilo başladım, şu an 90 kiloyum, 10 kilo verdim ama nereden verdiniz? Yağ mı verdiniz, kas mı verdiniz? Bu önemli.
Tespit edebiliyorsunuz bunu.
Kesinlikle.
Çok güzel.
Oradaki en büyük parametre bu. Kas kaybetmezseniz eğer hem çok daha hasta zinde olmuş oluyor.
Hı.
Yağ kaybettiğiniz zaman ciddi anlamda da kesinlikle çok daha ince görünüyorsunuz.
Şekil düzenlemesi de oluyor. Şekliniz düzeliyor. Kontur düzenle.
Yani siz bilinçsiz bir şekilde diyetle veyahut da çok profesyonel olmayan yöntemlerle kilo verdiğiniz takdirde 10 kilo verin, kesinlikle öyle ve çok daha hızlı bir şekilde geri alırsınız.
Hı. Kas erimesi de olabilir.
Düzenli olarak bu takip yapılacak size. Bu takibin sonunda, beraberinde diyeyim daha doğrusu, bir de saat var bu şeyin, balonun.
Evet. Saat de var.
Bu da sizin günlük olarak yaktığınız kaloriyi, yaptığınız adımları, sizi motive edecek birçok faktör var aslında burada.
Evet.
Yani kolunuzda saatle beraber aklınıza geliyor. Ben acaba yürüdüm mü gibi düşünüyorum.
Evet, evet.
Yani gelemediniz, evde tartıldınız, ben tartıldım. Bugün kilom bu şekilde, bu kadar kilo verdim veya veremedim, nerede yanlışlık yaptım, sürekli bize ulaşabilir ve bu şekilde çok daha yakın bir şekilde takip ediyor.
Kişiyi uyanık tutuyor. Her an hatırlatıyor.
Kesinlikle öyle.
Evet, motive ediyor bir şekilde.
Yani bu da önemli bir şey. Ya dünyanın herhangi tatile gittim ben mesela.
Hiç fark etmez.
Oradan siz de bu görebiliyorsunuz. Oradan takip edip arayabiliyorsunuz danışanınızı. Bak sen durdu kilon. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
<laughs> Evet.
Öyle bir muhabbete de girilebilir gerekirse.
Yok, şimdi hastalarımız bize göndermesi gerekiyor.
<laughs>
Tek şey şu hasta haklarından dolayı biz telefona ulaşamıyoruz ama onlar bize ekran resmi çekip gönderiyor ki biz onlara zaten sıkıştırıyoruz yani sürekli olarak bu hafta tartınız gelmedi, bu ay tartınız gelmedi, bize gönderin ne aşamadasınız diye.
Ha. Gönderiyor oradan.
O yüzden ciddi anlamda bir takip mekanizması olan bir süreç bu.
Hocam bunun mesela değişme gibi bir şeysi var mı? Belli bir zaman sonra değişmesi gerek ya da istenilen kiloya inildi ve artık daha fazla kilo verilmesi istenmiyor.
Yenildi. Evet.
Mesela nasıl çıkarılıyor?
Balonların en büyük avantajı bu. Tamamen geri dönüşülebilir bir müdahale yapılmış oluyor size. Siz bunu kapsül formunda yuttunuz, biz size midenize balon uyguladık. Ne olacak? Siz 3 ay sonunda amacımıza ulaştık.
Evet.
Daha fazla kilo vermek istemiyorum dediğiniz anda ben endoskopla girip bunu çok rahatlıkla çıkartabilirim. 10 dakikalık bir işlemdir.
Evet.
Hiçbir şekilde kalıcı bir işlem değildir. En büyük avantajı bu.
Mesela mide botoksunda öyle bir şansın yok.
Yok. Aynen.
Yani diğer ameliyatlarda.
Ya çünkü botoksun siz daha iyi bilirsiniz.
Büyük bir avantaj.
Botoksun çünkü antidotu yok şu an dünya üzerinde.
Estağfurullah. Antidotu yok şu an. Evet.
Yaptığınız işlem 6 ay boyunca kalacaktır sizde.
Bekleyeceksin.
Kesinlikle, ama burada öyle bir şey yok.
Peki bunun değişmesi söz konusu mu? Belli bir zaman sonra tekrarlanması.
Değil. Bu ne oluyor? 4 ay sonra şu üstünde bir beyaz bir alan görüyorsunuz. Belki görülebiliyor.
Evet.
Burası eriyor. Eridikten sonra içindeki sıvı boşalıyor ve dışta kalan çok ince bir çeperi var. Bu çeper de doğal yollarla atılıyor.
Atılıyor.
İşte eğer ki hastamız şu an mesela yapmaya başladığımız ikinci uygulama yaptığımız hastalarımız var. Burada hastamız cerrahi kabul etmeyen hasta grubumuz var şu an. O hastaya balon uygulamışız.
Evet.
Tek balonla 33 kilo vermiş hastamız.
Oo, 6 ay, 8 ayda mı?
Aynı 6 ayda. %32,5'la başlamışız. Şu an 99 kiloydu şu an derken o dönemde.
Hmm. Hmm.
Ama hala ideal kilosuna ulaşamamıştı. Balon çıktıktan sonra 2 ay bekliyoruz.
Evet.
4 aylık balon. 2 ayda güvenlik marjı bıraktık.
Evet.
6. ayda tekrar ikinci balonu uygulanabiliyor. Ki ideal kilosuna ulaşsın diye. Şu an o hastamız mesela şu an 47-48 kilo civarına ulaştı. Sadece balon uygulamasıyla.
Evet, yani ideal kiloya ulaştığımızda sonrasında mide küçülme de oluyor. Tekrar kilo almak biraz daha zor oluyor herhalde, değil mi?
Kesinlikle bununla ilgili yapılmış çalışmalar da var. Yani eğer ki diyetisyen takibine, doktor takibine devam ederseniz gerçekten mideniz küçülmeye başlıyor. Çünkü daha küçük porsiyonlarla doyduğunuzu öğreniyorsunuz, kendiniz de görüyorsunuz ve beyniniz buna artık adapte oluyor. Daha az yemek yiyerek evet ben artık doyacağım demeye başlıyorsunuz. Böyle olduğu zaman da balon çıkmış olsa bile balon varmışçasına yemek yemeye devam ediyorsunuz az miktarda.
Şimdi bataklığı kurut derler ya sivrisinekler ya da bataklığı temizlemek için.
Aynen öyle.
Şimdi diğer ameliyatlarla yağları alsam bile mide fonksiyonu tam güç, tam kapasite kullanıyorsa tekrar kilo alırsın. Ama buranın da gene bir avantajlarından midenin küçülmesi, midenin disipline girmesi o kilo alımını da zorlaştırıyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Buradaki amaç yeni yeme alışkanlığı kazandırtmak. Bize anlık olarak size kilo verdirtmek istemiyoruz sadece.
Evet. Hı hı.
Evet kilo verin ama kalıcı hale getirmek lazım. Ve bununla ilgili çok güzel çalışma da var. Balon çıktıktan sonra bir yıl takip edilmiş. Çünkü yeni olduğu için daha 5 yıllık 10 yıllık sonuçlarımız yok ama çok güzel, keyifli gidiyor.
Evet.
Bir yılın sonunda hastaların %90'ından fazlası verdiği kiloları muhafaza etmişler.
Etmişler. O güzel bir çalışma, istatistik yani.
Aynen öyle. Bu çok ciddi bir başarı. O yüzden takibe devam eden hastalarımız çok güzel sonuçlar elde ediyorlar.
Hocam belli bir yaş sınırı var mı uygulamalarda?
Var, var, var. 18-65 yaş olarak tanımlanmış. Ama 65 yaş üstünde bizim artık bütün şeyimiz, parametremiz hastanın fiziki durumu, kondisyonudur. 65 yaş üstünde ama gayet sağlıklı, sıhhatli, normal günlük aktivitesini yapan, eve kapanmamış, çok sosyal, çok hastamız var. Onların üzerindeki yaş gruplarına da yapılabilmekte. Ama şu an kabaca tarif eden 18-65, 65 yaş üstünü hastaya özel olarak değerlendirmek gerekiyor.
Peki mide ülseri var, duodenal ülser var. Yani midede başka bir rahatsızlık var. Bu uygulanabilir mi?
Yapılamaz, kesinlikle yapılamaz mutlaka.
Önce tedavi edilmesi lazım.
Yani biz hastalarımızı çok ciddi bir süzgeçten geçiriyoruz, çok açık söyleyeyim.
Önce bir teşhisler, tahliller yapılıyor herhalde.
Kesinlikle. Kesinlikle yapılıyor. Önce bir telefonla görüşme başlıyor. Telefon görüşmesinde kesinlikle olamayacak bir grup var. Çok hiç kilosu yok hastanın. Çok zayıf bir hasta. Bu hastaya balon takılamaz zaten. Veya çok hafif kilosu var. Siz balon için erken biz size diyetisyen önerelim dediğimiz hasta var. Veyahut da dediğiniz gibi mide ülseri var, midem ağrıyor.
Hı.
Daha önce tüp mide ameliyatı oldum mesela, bypass oldum, bu hastalar yapılamaz.
Hı.
Bunları telefonda eliyoruz zaten.
Geride kalan kısımda mide ülseri gibi, gastrit gibi şikayetleri varsa hastamızın, hasta bize başvuruyor. Bunun gerekirse endoskopisi yapılıp tedavisi yapıldıktan sonra ondan sonra ancak yapılabiliyor. Çünkü bu yutma şeklinde yapılacağı için mide şikayetinizin olmaması gerekiyor.
Evet.
Yutma refleksinizde herhangi bir problem olmamış olması gerekiyor.
Olmaması gerekiyor.
Ve aktif kanser hastalığı olmayan hastalara rahatlıkla yapılabilmekte.
Kanser hastalarında da yapılıyor.
Ama sonrasında şikayet eden ve bir takım hani şeyler çıkan, belirtiler çıkan, yani bu midesinin kabul etmediği durumlar söz konusu olabiliyor mu hocam?
Var, var, muhakkak var.
Neden olur bu?
Neden olur? Şimdi bu balonu bizim midenin içine yerleştiriyoruz. Mide bunu gıda gibi düşünüp sindirmeye çalışacak. O yüzden şimdi bu kasılmaya başlar. Ama bu daha elastik yapıda olduğu için diğer balonlara nazaran daha fazla esneyebiliyor mide. Daha sert, daha güçlü bir önünde bir bariyer olmadığı için midenin daha az kasılıyor. Ama bunda da yine kasılma olabilir, bulantı olabilir, kusma olabilir. Ama yapılan yine çalışmalar göstermiş %98 oranında balonun güvenli bir şekilde tolere edildiği gösterilmiş. Biz hastalarımıza bu ameliyat demeyeyim, uygulamadan sonraki süreçte daha rahat ve daha konforlu geçirebilmeleri için onlara öncesinde tedavi başlıyoruz. Daha rahat tolere edebilmeleri için. İlave olarak da işlem bittikten sonra da 2-3 günlük yakın takip ve yine ilaç tedavimiz devam ediyor. Bu döneme uyan hastalarımız dediğim gibi %98 oranda başarılı bir şekilde bu dönemi atlatıyorlar.
Başarılı.
%2'lik bir dönem şey var, grup var gerçekten. Ne yaparsak yapalım vücudun aşırı tepki verdiği, maalesef kabul etmediği hasta grubu.
Ama onu da denemeden bilemiyorsunuz herhalde.
Kesinlikle bilemezsiniz.
Yani kim bilebilir bunu, değil mi?
Kesinlikle az önce yani ülser, gastrit gibi demiştik ya.
Evet, evet.
Şimdi bile bile bunu yaparsanız elbette kabul etmeyecektir. Ama siz her türlü optimal şartı ayarladınız, tetkikleri yaptınız, normal yeme alışkanlıkları normal, balon için çok ideal, uygun bir hasta. Ama buna rağmen aşırı reaksiyon, aşırı tepkiyle birlikte vücudun maalesef balonu kabul etmeyebilir.
Balondan sonra, işlemden sonra dikkat edilmesi gereken mesela besinler. O eritmek isteyecek vücut, bir de dışarıdan diyelim çok acı yiyen bir insan.
Az önce söylediğim sıvı olan, kalorisi yüksek olan gıdayı her zaman için biz istemiyoruz. Onu net olarak altını çizelim. İlk 2 günlük dönemde bir sıvı diyet dönemimiz var. O dönemde daha tanesiz çorbalar, daha su kıvamına yakın berraklıkta ve akışkanlıkta olan gıdalar çok daha rahat tolere etmeye de yardımcı olacaktır. Laktozsuz süt olabilir, elma suyu, ananas suyu gibi olabilir, tavuk suyu, et suyu çorbalar olabilir. Bunlar ilk 2 gün mutlak istediğimiz şeyler ama 2 günden sonra ne olacak? Mutlaka bir diyet programımız var. Balona zarar verir misiniz? Balona zarar veremezsiniz. Sadece kendi verdiğiniz kilonun önüne geçmiş olursunuz.
Yani o zaman şöyle bir şey düşünebiliriz hocam. Bunu takıldı ve artık tamam ben daha çabuk doyacağım. Ben gene istediklerimi yiyeyim, hamburgerimi, mantımı, kızartmamı. Öyle bir dünya yok.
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 Yani siz de gene yediklerinize dikkat edeceksiniz. Bu da sizi destekleyecek.
Aynen öyle.
Zaten midende bir şey var.
Aynen öyle.
Bir balon var. Zaten miden dışarıdan bir şey vermişsin. Bir de üstüne beslenmede aşırılığa gidersen mideye gerçekten zulmedersin.
Ama insanın canı çekmiyor mu acaba? Onu merak ediyorum. Hani eski mesela çok seviyor. Patates kızartmasını çok seviyor. Dayanamıyor. Ama şimdi o takıldı diye artık o sevgisi bitiyor mu?
Yok, birdenbire öyle kesilme diye bir şey olmaz.
Kesin mi?
Balonda kesilmiyor.
Çünkü evet, ama her şey beyinde bitiyor.
Mide ameliyatlarında.
Onu daha az yemek yiyerek aynı hissiyatı almaya başlıyor hastalar.
Yani amacımız hep bu. Ama ne yaparsınız? Balon var midenizde. İşte çok patates kızartması çok fazla yediniz.
Aslında şey gibi mi hocam? Mesela yavaş yavaş sindire sindire hızlı hızlı yeme, yavaş yavaş ye ki daha çabuk doyasın derler.
Aynen.
Aslında bir çeşit mantık bu mu yani? Bu sizin doyma hissinizi daha çabuklaştırıyor.
Ona da benziyor. Aynen öyle.
Evet.
Yani doyduğunuzu hissettiğiniz anda yemek yemeyi bırakmanız gerekiyor.
Hı hı.
Bu şu anki hayat için de geçerli falan. Yine balon varken de geçerli. Doyduğunuzu hissettiğiniz anda bırakın, kilo almazsınız.
Bir doktor arkadaşımın taktı, memnun. Bazı sevdiğimiz zaman insanların vücuda zararlı içecekler, yiyecekler olabiliyor. Balon olduğu için onları kabul etmiyor. Bir de onlardan da kurtuluyorsun.
Doğru.
İstesen de çok içemiyorsun ya da istesen de çok acılı, yağlı yiyemiyorsun.
Yiyemiyorsun, dokunuyor.
Yani bu da bir aslında kötü alışkanlıklardan, yani dolaylı yönden psikolojik etkisi, sosyal etkisi de var yani.
Çok doğru.
Ama zaten tamamen beslenme şekli ve hayat standartları değişiyor bir şekilde.
Beslenme.
Artık daha sağlıklı beslenmeye, belki egzersizle destekleyerek çok daha artık sağlıklı yaşamaya başlıyor.
Kesinlikle. Çok daha iyi.
Egzersizle beraber.
Çok daha iyi. Yani bu saatteki amacımız da o. Hareket edin. Yaptığınız hareketi biz de takip edelim amacındayız.
Peki şunu da sorayım, zamanımız az kaldı ama hızlı bir zayıflama oldu diyelim. Burada hızlı bir sarkma oluyor mu?
Olmaz.
Yani
Yani balonda çok kolay kolay, yani hiç görmedim açık konuşayım böyle. Balonda çok öyle bir şey görmeyiz. Çünkü çok daha kontrollü bir kilo kaybı. Cerrahilerde bile çok azdır. Çok yüksek kilolu, yani 170-180 kilo, 200 kilo civarında hastalarımız var. Onlar da elbette görülüyor ama balon hastasında çok kolay kolay sarkma olacağını ben tahmin etmiyorum.
Evet, evet.
Buradaki amaç en az şeyi mutlaka altını çizeyim. 6 ay boyunca devam ettirmek gerekiyor diyet programını.
Evet.
6 aydan daha kısa süren, daha kısa biten, 2 ay 3 ay diyet yaptım bıraktım diyen hasta grubumuz maalesef tekrar geri kilo alırlar. O yüzden 6 ay mutlaka düzenli takip istiyoruz.
Evet, izleyicilerimize gene güzel bilgiler verdik.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Farklı bir konuydu. Ayağınıza sağlık. Çok
İyi ki geldiniz.
Ben çok teşekkür
teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık.
ederim.